Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çok Yılmaz Mutfak'ta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuşkonmaz somon yapacağız. Hazırsak malzemelerle başlayalım. Malzemelerimiz somon balığımız, kırmızı soğanımız ve haşladığımız kuşkonmazımız var. Ve haşlanmış fettuccine ile krema. Ve önceden ısıttığımız tavamıza haşladığımız kuşkonmazlarımızı, somon balığımızı ve kırmızı soğanımızı ekleyip güzelce kavuruyoruz. Kavurduktan sonra ben haşladığım makarnanın da suyunu biraz ekledim. Ürünlerim piştikten sonra kremasını ekliyorum. Bağlamak için parmesan peynirimi ekliyorum. Baharatlardan kekik, tuz ilave ediyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit. Evet, bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra en son haşladığımız fettuccine makarnamızı ekliyoruz. Özleşmesi için bekliyoruz. Evet, artık makarnamız hazır. Tamamıyla kremayı çektikten sonra birkaç şovla artık tabaklamaya hazır sayılırız. Evet, artık makarnayı şöyle şekilli şüküllü maşamızla beraber güzelce basmaya geçiyoruz. Burada görüyorsunuz birkaç şebeklikler falan yapıyorum. Siz oraya aldırmayın. Evet, makarnamızı hazırladık. Artık sunuma hazırız. En son kendi yaptığımız el yapımı pesto sosumuzu ilave ediyoruz. Pesto sosu tarifi hemen yukarıda çıkacak. Eğer izlemediyseniz bir izleyin derim. Ama artık sizce de nefis gözükmüyor mu? O zaman ne diyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hepiniz bu tarifi deneyin. Görüşürüz.